Sevgili Kültür Sanat T V izleyicileri, programımda size Aysen Akdemir'i tanıtacağım. Aysen Akdemir kimdir? Bir şaire hanımdır. Ee, onunla ilgili bilgileri şu şekilde size aktarmak istiyorum. Eşinin asker olması sebebiyle Türkiye'nin her bölgesinde bulunmuş, yurdunu, insanlarını yakından tanımış, doğal ve moral güzellikleri damıta damıta şiirin kaynağına ulaşmış ve kendini edebiyat dünyasının içinde bulmuştur. Uzun yıllar şiirlerini yayınlatmayı düşünmeyen Akdemir, aile dostları Orhan Şaik Gökyay'ın teşvikiyle ilk şiiri bin dokuz yüz seksen altıda Erguvan dergisinde çıktı. bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren Bahattin Karakoç'un yayınladığı Dolunay adlı dergide edebi çizgisini yükselterek devam etti. İnsan sevgisiyle yoğrulmuş olan şaire, coşkun, milli duygulu hamasi şiirleriyle tanındı. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin yılına, yılında Türk Edebiyat Vakfı'nın Kadıköy Şubesi'ne fiilen hizmet vermiştir. Şiirleri başta Türk Edebiyatı, Dolunay, Türk Dili, Güneysu, Külliye, Çağrı, Seviye, Karınca, Yesevi, Öner Sanat, Avaz, Tarla, Defne, Tepe Edebiyat, Kümbet, Şardağı gibi sanat edebiyat dergilerinde yayınlandı. Ayrıca yurt içi ve yurt dışı şiir antolojilerinde şiirleri yer aldı. Aysen Akdemir, İLESAM ve Türkiye Yazarlar Birliği asil üyesidir. iki bin üç yılı Kültür ve Turizm Festivali Kocaali konulu şiir yarışmasında Kocaali'ye Güzelleme isimli şiiriyle birincilik ödülü aldı. Ve bu şiir Kocaali Tarihçesi kitabına girdi. Türkiye Edebiyatçılar ve Kültür Adamları Ansiklopedisinde de geniş yer verilen Aysen Akdemir, Hicaz makamında bestelenmiş eseriyle de Türk musikisinde yer almıştır. Eserleri Vurgun Yürekler Adına bin dokuz yüz doksan bir, Islak Çimen Kokusu bin dokuz yüz doksan beş, Özlemin Yeşil Durağı iki bin iki. Bu hayat öyküsü çok etkileyici ama ben bir noktasına takıldım. Şiirlerinizi yayınlatmak istememenizin sebebi nedir?
Şiirlerimi ben yazıyordum, hep kendime saklıyordum. Öyle ki başlangıçta eşim dahi bilmiyordu. Evde saklı gizli yazıyordum. Topluma çıkarmakla hiçbir cesaretim yoktu. Çünkü ben şiiri hobi olarak değil de sanat olarak ele almıştım. Ee, hobi olarak eğlencelik olsun istemiyordum. Bir gün Orhan Şaik Gökyay komşumuz, dostumuz, ailemizin büyükleriydi onlar. Ee, samimi bir zamanda dedim ki o cesaret dedim, Orhan, Orhan Bey dedim, ben de şiir yazıyorum dedim. Dedi bir göreyim dedi. Getirdim, bir şiirimi verdim, okuttum. Dedi ki aa, olmaz şekerim dedi. Olmaz, sakın bir daha böyle yapma dedi. Ne yapmışım Orhan Bey dedim. Bu şiir dedi, büyük bir şairin şiiri dedi. Olmaz böyle şey dedi.
Cahit Külebi'nin e, Hikaye ismi şiirine çağrışım yapmış meğer. Onda. Halbuki hiç, ben o vakitler Cahit Külebi'yi de tanımıyordum, hikaye şiirini de okumamıştım henüz daha, bilmiyordum. Fakat demek ki çağrışım olarak o şiiri duymuş onda Gökay Hoca. Aradan zaman geçti. Başka bir gün gene dedim, Orhan Bey bir şiirim var size okumak istiyorum. Deyince getir bakayım dedi. Getirdim, verdim, eline aldı, baktı, baktı, baktı böyle. Dedi ki bu Aysen'cim bu şiirin altına ben imzamı korum dedi. Yayınlanması için dedi. Böyle söyleyince bu kadar değerli büyük bir vatan şiirini yazmış, Dede Korkutları sadeleştirip topluma mal etmiş değerli bir edebiyatçımız. Böyle söyleyince ben e, yüreklendim, cesaretlendim tabii ki. Ona ihtiyacım vardı zaten. Ondan sonra bir dergiye gönderdim. E, dergide şiir, şiir yayınlanmış olarak geldi bana. Fakat o gece ben korkudan uyuyamadım. Heyecandan ve korkudan toplum karşısında acaba toplum istediği hakkı ben verebilecek miyim? O sorumluluğu üstlenebilecek miyim diye. O kadar böyle tedirgin yaşadım.
Artık şairdiniz.
Fakat
Artık resmen şairdiniz.
de, de, demek ki olmuşum, evet olmuşum, ben farkında değilmişim veya yeterli bulmuyormuşum henüz daha.
Evet, evet. Evet. Evet.
Böyle dersek daha iyi olur. E, Gökay Hoca cesaretim oldu. Onun teşviğiyle ondan sonra dergileri gönderdim. Giden dergilerden hemen yayınlandı ve bana dergi geldi. E, bu benim cesaretimi artırdı tabii ki. Bir de İstanbul'da olmam nedeniyle ben edebiyatın içindeydim. Türk Edebiyat Vakfı'na devamlı giderdim ki orada Ahmet Kabaklı Hoca her çarşamba günleri saat on yedide edebiyat toplantıları yaparlar salonlarında. İstanbul'un ve değişik vilayetlerimizin seçkin elemanları gelirdi, orada sohbete katılırlardı. Onlar dinlemek çok hoşuma giderdi. Gece geç vakit dönsem dahi onları hiç ihmal etmezdim. Gitmemden dolayı orada pek çok edebiyatçının içinde oldum, kültür insanların içinde oldum.
Çok güzel.
Ve bunlar tabii oldukça onların ne kadar mütevazı insanlar olduğunu da gördüm. Başka evde oturunca insan sanki erişilmezmiş gibi geliyor onlar.
Çok güzel.
Halbuki hiç öyle değiller. Hepsi candan, hepsi sevgiye, yaklaşıma, muhabbete ihtiyaç duyan kimseler onlardı.
Aynen öyle, evet.
Ve çok güzel oldu. Ee, o Kabaklı Hoca'nın toplantıları, Orhan Şaik Gökyay'ın bana verdiği cesaretle şiirlerim ortaya çıktı. Daha sonra Bahattin Karakoç Dolunay dergisini çıkarıyormuş. Oraya şiir ben gönderdim. O kitapta, şiir, dergide daha doğrusu aylık bir dergiydi.
E, çok rağbet gördü şiirlerim. Her sayıda hemen hemen benim şiirler orada yayınlandı. Türk Dili Dergisi'ne gönderdim. Türk Dili Dergisi'nde yayınlandı. Böyle olunca ben artık gönderdim, duydum her kaliteli dergilere göndermeye başladım. Antolojilerden teklifler geldi, gönderin antolojilere koyalım diye. Böyle böyle yol açıldı. Bu birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap derken şimdi dördüncü kitabın yolundayız.
Çok güzel.
Allah hep cümle sanatçılarımızın, cümle teşvik edenlerin, yol gösterenlerin, böyle sizler gibi değerli edebiyat, edebiyatımıza, kültürümüze hizmet vermekte gönüllü elemanlara Allah selamet versin, yolları açık olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Hepsinden razı olsun inşallah.
Sizin benim e, gözlemlediğim kadarıyla bir özelliğiniz daha var. Yani şair ve edebiyatçı sıfatınızın yanında anne, eş, e, bu arada işte günlük yaşantısında tabiat olan bir kimsesiniz. Yani e, şiirinizi besleyen unsurlardan biraz bahsedelim mi?
Şiiri besleyen unsurlar genellikle insan iyi, iyi niyetle sevgiye açık olması, tabiata açık olması ve tabii ki bunlara açık olunca da duyarlı olma, duyarlı bir kişi ancak açık olabiliyor zaten.
Evet. Evet.
Duymayan bir kimsenin mümkün değil. Şu kuşun sesi ötüyor şimdi, ben ondan mutluluk duyuyorsam bir mutluluk şiiri yazabilirim, değil mi?
Evet.
Yani işte duymak çok önemli. Tabiat çocukluğum tabiatın içinde geçti benim. Sonra sevgi dolu bir ortamda ben büyüdüm. Annemin babamın Erzincan bin dokuz yüz otuz dokuz depreminde iki yavrularını kaybetmişler.
Öyle.
Ben doğduktan sonra tabii el bebek gül bebek olmuş.
Evet, evet.
İki yavrularının yerine beni koymuşlar. Sevgi ortamı içinde büyümüşüm. Anneannem oturur böyle ficek derlerdi eskiden. Onları okurdu, anlatırdı. Rahmetli babam işte yiyecek tüccarıydı babam. İşten geldiği zaman akşam, ben o zaman da zaten sevgi doluymuşum, sevgiye açıkmışım yani. Gider babam yemekten sonra babam kucağına otururdu. Baba bana şey anlat, hikaye anlat derdi. Babam padişah hikayelerini anlatırdı. Dede Korkut, Korkutları anlatırdı. E, Nasrettin Hocaları anlatırdı, Keloğlanları anlatırdı. Biz böyle bir ortamda her gün anlatıra anlatıra o kadar artık dimağa yerleşmiş ki babam bir falso yapsa hemen öyle değil böyleydi diye babamın yanlışını, eksiğini düzeltiyorduk biz. İki kardeş. İşte bu ortamlar içerisinde büyüye büyüye tabiatın içinde böyle hayal ederdim. Yazın üç ay köye giderdik dedelerimizden kalma. Merkezde yaşardık, okullar tatil olunca köyümüze giderdik. Köyümüzü kış boyunca hayali onunla yaşardı, yaşardık.
Bütün çocuklarımız keşke mümkün olsa da tabiatın içinde yetişseler. Annelerinin, babalarının yakın sevgi, yakınlarına sevgi görerek yaşasalar. Bir de çocukların okşayıp onuru etmesini bilen aileler nasip etsin herkese.
Amin.
Eskiden duyardım ki çocuklarını uyurken severlermiş ki aman şımarmasın diye. Ne demek şımarsın efendim, çocuk kendine güveni gelsin, kendinden emin olsun.
Evet, evet.
O da o güzelliği çevresine yansıtacak demektir ileride. Yanlışlar olmuş zamanımızda ama Allah aşkına ben o sıkıntıları yaşamadım. Güzellikler içinde yaşadım. Gönlüm tamamen sevgiye açık bir insanım yani. Bak bir de bir özelliğim var. Bu sevgiden kaynaklanıyor galiba. Şöyle birisi karşıdan geliyor. Onu ilk defa görmeme rağmen o insanla ben iletişim kurabilir miyim, kuramaz mıyım? Derhal onu anlamaktayım ben. E bu da çok güzel.
Maşallah.
Anında onunla hemen bir dostluk kurulabiliyor işte. Örnek.
Evet, evet, evet. Yani şimdi benim büyüdüğüm ortam, benim e, gö- tanık olduğum hadiseleri düşünürsek, ben bir şey daha bu soruya eklemek istiyorum, yeni bir soru olarak. Bir alt başlık açmak istiyorum. Birçok şair, birçok sanatçı, birçok ressam, müzisyen tanıdım. Onlar e, çok daha marjinal hayatlar yaşamanın gerekli olduğuna inanırlar. İyi sanat yapabilmek için. Yani aşırı uçların sanatçıyı beslediğini düşünürler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Allah insana ne vermişse onunla yol alır diye diyorum ben. Şöyle olursam böyle olurum, şöyle olursa daha şöyle olurum diye zannetmiyorum yani.
Kendimizi zorlamanın anlamı yok diyorsunuz.
Yok tabii ki. Kendine güvenen bir insan, kendinde var olan bir şey olacak ki onu verebilsin. Var olmadıktan sonra yoktan da var edilemez ki yani. Yok değil mi?
Yani madde kullanıyorlar, e, takviye edici şeyler alıyorlar. E, sırf bir şeyler yazabilmek, yapabilmek için gidip e, aşklar yaşıyorlar vesaire. Yani
Ama sonuçta hepsi hüsran. Bende hiç hüsran yok.
maşallah, maşallah.
Allah'a şükür. Neye, neye yönelmişsin? Sevgiyle kuşatılmış gibi bir bütünleşmişiz. Ee, insanlarla. Sevme, sevmek çok güzel. Neyi severseniz sevin. Otu sevin, böceği sevin, kuşu sevin, insanı sevin, hayvanı sevin. Neyi sevilirse. Hepsi insana bir şeyler veriyor. E bunlar bize, bize Allah da bu kadar ver, verdikten sonra biz de biz e, lütfedip bir şeyler verebilelim değil mi karşılığında?
Evet, evet, evet.
İçimizde doğanlarımızı. Ben öyle
Sena yapalım, hamdü senalar yapalım.
çok şükür Allah'ımıza gayet tabii ki.
Evet.
Gece uykudan uyandığım zaman Allah'ım sana şükürle uyanıyorum ben.
Çok güzel.
Onu duymak güzel. Du- Duyacaksın ki verebilesin.
Çok güzel.
Onun için ben öyle maske falan hiç maskem olmadı zaten. Şimdi mecbur ettiler bizi maskeye ama <laughs> mecbur kalmadıkça o maskeyi de kullanmıyorum. <laughs> O olduğum gibi doğal, en güzel hali insanın doğal halidir.
Olduğunuz gibi göründünüz.
O yapay halini her zaman insan aynı şekilde koruyamaz ve maske düşer, düştüğü zaman da ne yapacağını şaşırır kişi.
E peki.
Olduğu gibi görmek en hoşudur.
Çok haklısınız. Serbest vezinle şiir yazanlara e, neler nasihat edersiniz benim gibi? Çünkü ben e, o yolu tercih ettim. E, sizler gibi e, bir üslubum yok. Hecelerle değil. E, babam gibi e, serbest vezinle gidiyorum. Kafiyelere çok fazla takılmıyorum. Bizlerin şiirlerini de seviyor musunuz?
Seviyorum tabii ki. Senin şi- şiiri, sizin o şiiri işte, hayır hayır benim ben, ben de serbest vezinli, vezinli şiirlerim de var benim.
Bu konuda katı değilsiniz değil mi?
Karışık yazıyorum ben. Hece veznim de var, serbest veznim de var benim.
Çok güzel.
Karışık hepsi var bende. İle tek bir yönde şartlanmak zaten güzel bir şey değil. Ne kadar çok yönlü olursanız o kadar güzel olur. Sizinkini ben okudum, o kadar güzel ki. Yani onlar mecazi olarak o kadar an, güzel an, serbest serbesti mecazi anlamda o kadar güzel anlatmışsınız ki. Bütün duygularınızı koyabilmişsiniz. Ben hepsini anladım sizin amacınızı, amaçlarınızı.
Biz daha ziyade günlük dili kullanıyoruz. Günlük konuşma diline yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ee, yani çok yalın ve çok sade oluyor ama sizin de çok süslü, çok inanılmaz, inanılmaz yani böyle bir şey gibi, oya gibi metaforlarınız var. Ee, bu yolu nasıl tercih ettiniz? Orhan Şaik Gökyay'ın etkisi oldu mu acaba? Onun sanatının etkisi oldu mu?
Vallahi şimdi Orhan Şaik, Orhan Şaik Gökyay, e, ben işte kitap şiirlerimi okuduğum zaman e, ben bunun altına imzamı koyarım diyebilen bir şair.
Kimden etkilendiniz? Kimlerden etkilendiniz? Evet.
Demek ki bende bir şey varmış, ha varmış yani.
Bir etkileşim olmuş.
Gökyay'ı tanımadan da önce bende bir şeyler varmış. Şairlik yönü varmış demek ki. Uyanmış. Onlar ben ya, onlar halen kitaplarıma girdi ki o kitap şiirler.
Evet.
Ya,
Yani onun çırağı olduğunuz açık.
yazardım yazardım, giderdim Orhan Hoca'ya götürürdüm ben.
Usta çırak ilişkisine inanıyor musunuz şeyde, edebiyatta da var mı? Evet.
Şiirlerimi okudu. Ay sen ne kadar güzel, şuna bak diyordu. Öyle mısralar geliyor ki. Ne kadar güzel kız, sen ne kadar güzel yazıyorsun derdi. O kadar böyle imrendikleri yerler olurdu beni teşvik için veya doğrudandı da, doğruydu da.
Çok güzel. Son olarak e, biliyorsunuz internet ortamında sohbetlerin böyle azını özünü seviyorlar. Özellikle de gençler. Onlara, bizi izleyen gençlere e, kendi günlük yaşantınızdan biraz bahseder misiniz? Yani bir şairin günlük yaşantısı nasıl geçiyor? Siz mesela öğleden sonra mı uyanırsınız?
Hayır.
Mesela.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şair olmanın birinci şartı e, sabaha karşı yatıp o akşama doğru uyanmaktır zannedenler de var. O yüzden günlük yaşantınızdan biraz bahseder misiniz?
Efendim benim günlük yaşantım çok yalın ve hele bu yazlıkta tamamen tabiatın içerisinde bir insanım ben.
Evet.
Sabah na- namazımızı kılarız. Ezan okur, Allah'ıma şükürleri kalkarım.
Allah kabul etsin.
Büyük bir vecd ile balkona çıkar, ezanı dinlerim. Ezan dinledikten sonra biraz kültür fizik hareketi yaparım. O açık havada, temizlikte, sessizlikte. Ondan sonra giderim, namazımı kılarım. Kıldıktan sonra bazen yatarım birazcık yedi buçuk sekize kadar, bazen hiç yatmıyorum. Çoğunlukla hiç yatmam. Çıkarım bahçeme gelir, çıkarım. Bahçemde bir sepetim vardı. Sepetimi alırım. Allah bana, tabiat bana ne vermişse onları toplarım. Okşarım, bitkilerimi okşarım, severim. Onlara teşekkür ederim. Hepsini ayrı ayrı konuşurum onlar. Benim karşımda birer şahsiyettir onlar. O kadar hoş. Şimdi bamyalarım gördüğünüz gibi benim boyumu aşmış durumda. Yakında sana ulaşmak için merdiven koyup çıkacağım diyorum ben ona. <laughs> Böyle tabiat, tabiatın içinde.
Günlük işlerinizi kendiniz mi yaparsınız?
Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra evet, hayatta hiç yardımcı olmadı.
Yardımcınız var mıdır?
Hiç yardımcı almadım yanıma.
Yani temizliği, ev temizliğini, yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz.
Ev temizliğimizde yemeğimi her zaman kendim yaparım. Çarşı işimi kendim yaparım. E, çocuklarımı kendim büyüttüm. Dadılara falan baktırmadım. Hiçbir şekilde torunumu kendim büyüttüm okula gidinceye kadar. O da mutlu yuvasını kurdu çok şükür Allah'a.
Maşallah. Maşallah.
Yemeklerimizi yaparız. Yemeklerimiz hiçbir lokmamızı ziyan etmeyiz. Allah'ın verdiği lütuf diye. Biz de onu koruruz öyle.
Maşallah.
Ondan sonra eşimizi, dostumuzu hiç ihmal etmeyiz. Dostluklarım çok derindir. altmış yıllık, elli beş yıllık, kırk yıllık dostlarım o kadar çok ki bizde onlar. Ve çocuklarıma vasiyet etmişimdir ki dost bulduğu, bulduğunuz zaman iki elinizle değil derler ki iki elinizle tut.
Maşallah. Evet.
Ben on elinize tutuşun derim onlara. Çünkü insan en dar zamanda, en sıkıntılı zamanda dahi dosta koşuyor. Medet ondan umabiliyor.
Evet.
Ona yakınlık duyabiliyor.
Evet.
Herkese açılamazsınız.
Çok haklısınız.
Açılıp da bir laf söylediğiniz zaman o laf döner dolaşır. Öyle bir büyük bir olay olarak size gelir ki feleğin insan şaşırır. Allah muhafaza.
Çok haklısınız.
Yani topluma bir laf kaçırmak iyi bir şey değil. Ama dost, gerçek bir dostsa mezara kadar gidiyor. Konuştum.
Çok teşekkür ederim.
Gene de tabii ki her evin bir mahremiyeti vardır. Gene de dosta dahi bir yerde açılmamak gerekiyor. O da ayrı mesele. Her şeyde açılamaz.
Önerileriniz var mı? Yeni şairlere, e, bu yolda, bu zorlu yolda yürümek isteyenlere birkaç kelimeyle ne tavsiye edersiniz?
Vallahi gördüğü güzel gerçekleri dile getirsinler. Yapaylıktan daima kaçsınlar. Ee, başkalarının etkisinde kalarak yazmasınlar. Kendi gönüllerinin verdiği e, lütufla eserlerini gündeme getir, getirsinler ki belli bir stil oluşsun.
Evet.
Diğerlerinden farklı olsun. Herkes kendi şeyini, türünü kendisi icat eder. Kendi yolunda yürür ve kendi şiirlerini okuyan zaten onun ondan olduğunu bilirler. Bu şiir kime ait diye. Kendi tarzını, imajını kurması lazım her şairin. Ama okumadan da hiçbir şey olmuyor. Bunu da biliyorum. Bir gölü ele alıyorum ben. Göl dolmadan hiçbir zaman o ayağından taşma durumu olmuyor. Ne zaman göl dolarsa taşma durumu oluyor.
Evet.
İnsan da aynı şekilde okuyor okuyor doluyor. Dolduktan sonra taşıyor. O, gece yatma alışkanlığımda okuma vardı benim. Yatarken illa okumadan duramazdım. Okuduğum zaman hiç konuyla alakalı olmayan tek bir mısra, tek bir kelime bana bir şiir yazdırttı.
Feyiz verir.
Bir şiir yazdırdı ve Ahmet Kabaklı ansiklopedi çıkarıyordu. O şiiri oraya örnek şiir olarak almıştı. Düşünebiliyor musun? Okurken okumuş olduğum yazıda konuyla alakalı olmayan bir kelime beni o, o an şiire yöneltti. Ve o şiir Kabaklı Hoca'nın antoloji, şey, ansiklopedisinde örnek benden örnek şiir olarak konmuştu.
Harika.
Yani okumak şart. Yatacağız, okuyacağız, kalkacağız, okuyacağız.
Çok güzel.
Ve güzel şeyler düşünerek gayet tabii ki toplumdan da kopmayacağız. Toplumsuz olmaz, sohbetsiz olmaz.
Evet.
İnsanları, tabiatı seveceğiz. Güzel, güzellikler güzelliklerin içindedir diye düşünüyorum.
Ben müsaadenizle, yüksek müsaadenizle e, izleyicilerimize sizin yaşınızı söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Var mı müsaadeniz?
Sormasan olmuyor muydu? <laughs>
Ama yani bir abidesiniz ve e, müthiş bir numunesiniz.
Evet.
Nadide bir numunesiniz.
Evet.
O yüzden e, şaire sabır da lazım. Siz hiç acele etmemişsiniz. E, ve hayat size, sizin bu ahesteliğiniz, bu endamınız içerisinde hayat size çok güzel, geniş zamanlar ihsan etmiş. O yüzden sizin ben e, yaşı, yaşınızı söylemek isterim.
Evet.
E, hocam yetmiş dokuz yaşında.
Evet. yetmiş dokuz yaşındayım. Fakat gönül yaşımda ben kendimi yirmi beş yaşında hissediyorum.
Enerjim var Allah'a şükür. E, sağlığım yerinde, Allah vermiş ki bunlar oldu bize.
Maşallah.
E, beslenmemize sebze ve meyve ağırlıklı ve bol peynir yedik biz ömür boyunca. Bunlar da topluma faydalı olur diye söylüyorum ben.
Evet.
Onlar e, duyup okuduğum kadarıyla e, çiğ olarak yenenler adeleleri daha güçlü tutuyor diye biliyorum ben.
Kesinlikle.
O bakımdan kahvaltıda dahi bizim bir tabak yeşil mevsimine göre yeşil olan ne varsa onlar çiğ olarak peynirle, zeytinle, kahvaltıda her ne varsa onlarla beraber yeriz.
Evet.
E, bunları bağlıyorum. Bir de içimdeki e, kendimi kötü düşüncelerle kasvete sürmüyorum hiçbir zaman. O kasvetin içinde kalmak istemiyorum. Ben her zaman iyi şeyler düşünerek iyiliklere açılıyorum. İyilikleri sevdiğimden dolayı da gerçekten Allah iyilikleri getirip sanki önüme sergiledi benim.
Maşallah. Çok şükür.
Öyle bir şey ki her olayda Allah kulları aracı kor derler ya. Bana Allah kullar aracı koyduğunu ben belki yüzlerce örnek olarak verebilirim. Mutlaka her kulun bir görevle dünyaya gelmiş. Kullar da kullara destek oluyorlar. Bilerek veya bilmeyerek onun yolu açılıyor.
Evet. Çok haklısın.
O yeter ki Allah o güzel kulları nasip etsin.
Evet.
Kötülüklerden bizleri korusun.
Amin.
Güzel dostluklarla, güzel duygularla, güzel düşünce ortamıyla insan daima güzellikler içinde oluyor ve kendini genç, zinde hissediyor. Ruhen, manen. E, demek ki fiziğimde de biraz görüntüyü etkilemiş o da demek ki.
Evet. Çok. Çok çok yani çok.
Bu da, buna da şükrediyoruz tabii, o da Allah'ın bir nasibi bize.
Evet.
Bilmiyorum artık inşallah. Allah cümle kullarımıza nasip eylesin böyle güzellikler.
Sizler, evet. Sevgili Kültür Sanat T V izleyicileri, sizlerle çok nadide bir şahsiyeti tanıştırdım. Ee, şair Aysen Akdemir hanımefendi size gönlünü açtı. Ee, yaşam sırlarını bile sizinle paylaştı. Ee, onun edebiyatından da bahsettik. Ee, umarım şiirlerini açar okursunuz. Ee, size sevgiler diliyorum. Bir başka programda bir başka böyle, e, şahsiyetle buluşmak üzere.